Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Kuruluş Osman analiz videosuyla karşınızdayım. Kuruluş Osman'da önümüzdeki hafta bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten yayınlandı günden beri adeta bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Peki yeni haftada Kuruluş Osman'da bizleri neler bekliyor olacak? Cerkutay'ın sahnesini görüyoruz. Fragmanda arkadaşlar en çok dikkat çeken olay ise Cerkutay oldu. Cerkutay idam ediliyor Osman Bey tarafından. Peki ölerek diziye veda mı edecek arkadaşlar? Cerkutay'ın artık son sahneleri mi diye soran arkadaşlar için merak etmeyin arkadaşlar. Cerkutay önümüzdeki bölümlerde diziye devam edecek. Burada bir Osman Bey'in oyunu var. Tabii ki de Osman Bey Cerkutay'ı öyle kolay kolay affetmeyecek arkadaşlar. Tekrardan Cerkutay'ı Osman Bey'in safına sokan kişi ise Yunus Emre olması bekleniyor. Cerkutay büyük pişmanlık duyacak ama Osman Bey tarafından affedilmesi biraz zor, zorluk olacak. Öte yandan arkadaşlar bu sahnede Osman Bey aslında Cerkutay'ın işbirlikçilerini yakalamak için kurdu. Tabii ki de onun konuşmasını istemeyenler onu öldürmeye çalışacaktı. Bu da farkındaydı. Burada bir oyun kurdu ve bu oyuna, bu tuzağa düşen ise Mehmet Bey oldu. Mehmet Bey'in tuzağa düşmesiyle tabii ki de Cerkutay'ın işbirlikçilerinin Yakup Bey olduğunu anladılar. Önümüzdeki bölümlerde bakalım Yakup Bey ve Osman Bey arasında neler yaşanacak, efsane sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.